Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Bir endeks analizi videosuyla karşınızdayım. Bugün bakıldığında endekste 8080 direnci önemliydi ki orayı bayağı bir zorladık ama geçemedik. Nihai sonuçta 8080 kırılmadı. Zaten aşağıda bir gap'imiz vardı. O gap'i de aldık sayılır. Bugün endeksteki genel görüntüye bakalım. Özellikle aylık bir kapanış alacağız yarın. Önemlidir. Vade sonu kontratlar falan filan derken yarın çok karmaşık bir gün bizi bekliyor diyebiliriz. Tabii bugün endekste ki hava panik baskı çok had safhada gözlemlendi. Bakıldığında X tüm Y hisselerini çok sert bir şekilde yıprattılar diyebiliriz. BIST 30 hisseleri bankalar hariç güzeldi diyebiliriz. Özellikle son dönemde Sasa Hektaş'ta çok ciddi bir baskı vardı. Orada bir rahatlama durumu söz konusu. Bunun yanı sıra HRC fiyatlarının özellikle dün %16'lık impuls yukarı yönlü hareketinden sonra demir çelikler güçlü durmaya başladı diyebiliriz. Bir gidelim isterseniz endeksteki genel görüntüye bir bakalım. Ondan sonra ne yapacağız? X tüm Y endeksimizi, X100 endeksi, bir de merakla beklenen bankacılık hareketi biliyorsunuz olmalı diye düşünüyoruz. X Banka'da bir bakmış olalım. BIST 30 hisse senetlerinden de bugün Ereğli'ye, Sasa'ya, Hektaş'a, Kozal'a bakmayı düşünüyorum. Bir de Alkim'de bugün bir kırılım vardı. Ona da bir değinmiş olalım. Evet, buyurunuz endeksimize şöyle bir gidelim arkadaşlar. Endeksteki genel görüntümüz ne oldu? Derseniz hemen şöylece bir yakınlaşalım. Grafiğimiz logaritmikte, hayır lineerde. Şimdi değerli arkadaşlar X100 endeksindeyim. Özellikle bizim bu bölgede bir teknik düşen kırılımı arayacak olursak şöyle nizami çizmeye çalışıyorum. Evet, bu bölgedeki düşen kırılımını yaptık diyebiliriz. Ama bu bir teknik düşen kırılımı mıdır? Bence soru işareti. Bu teknik düşen kırılımından ziyade sanki seans içi basit bir düzeltme gibi görülüyor ki ben bunu teknik düşen kırılımı olarak görmenizi istemiyorum. Teknik düşen kırılımını muhtemelen Mevlam nasip ederse bu şekilde yapacağız. Yani yukarı gidip temas ettikten sonra tekrar altın oran 8080'den destek aldıktan sonra bir formasyonla dönmeye çalışacağız nasipse. Tabii 8080 bizim için önemliydi. Evet, üzerinde durmayı denedik, olmadı. Şimdi buranın açıklamasını nasıl yapabiliriz? Hani ay sonu, vade sonu, kontratlar kapatılacak, long'dan short'a geçenler olacak vesaire diyebiliriz ama işin özeti şu diyebiliriz. Bakınız, malumunuz biz bu bölgedeki düşüşün arkadaşlar altın oranına kadar kısmını geri almayı başardık. Evet, ama dikkat edin, hep gap boşluklarıyla gittik. Gap'i kapattık, geldik. Bir daha gap boşluğu oluşturduk. Geldik, bir daha gap'imizi kapattık arkadaşlar. Yani TL bazlı grafikten ziyade ben konsantre olmamız gereken bölgenin dolar bazlı görüntüde olduğunu düşünüyorum. Burada ortalamalar nezdinde bakacak olursak. Şimdi bizim düzeltmemiz, hatta derin düzeltme diyebileceğimiz bir görüntü değil mi arkadaşlar? Şu bölgede baktığımızda neredeyse bir ikili tepe görüntüsü ve varış hedefi diyebileceğimiz bir düzeltme yaşamış durumdayız. Şimdi burada 200 günlük ortalamanın altına sarksak da biz 200 günlük ortalama altında tutunmadık arkadaşlar. Yani pin barlarımız oluştu ama gidip 200 günlük ortalama üzerine atmayı başardık. Şimdi buradaki ortalamalarla endeksimizin davranışına bakacak olursak özellikle düşüş senaryomuz A, B, C şeklinde olduktan sonra bir 5 dalgalı yapı oluştu ve 200 günlük ortalama altına attıktan sonra tekrar piyasa 200 günlük üzerine kendini taşıdı. Arkadaşlar döndük geldik, 200 günlük ortalamanın onayını da aldıktan sonra ne yaptık? Doğru 100 günlük ortalama ve 50 günlük ortalama üzerine attık arkadaşlar. Şimdi buradaki davranışa bakacak olursanız 50 günlük ortalama direncinden satış yiyoruz. Tekrar 100 günlük ortalama altına gelsek de 2 gün üst üste impuls hareketimiz gerçekleşiyor. Ve arkadaşlar dünkü kapanışa konsantre olalım. Şimdi buradaki dünkü kapanışımız ne oldu aslında? Yani endeks şunu söyledi palaya. Pala bize şunu söyledi. Ya biz 100 günlüğü de kırdık. Tamam, burada da kırmıştık. Aşağı tuzaklı bir geldik, geri gittik, 100 günlüğü kırdık ama 50 günlüğün de üzerine attık. İşte dünkü hareketimizde 50 günlük üstünde kalalım.
Burayı onay sayalım. 50 günlük üstünde kalıp onayı aldıktan sonra yolumuza devam edelim. Pala dedi ki yok öyle bir dünya. Önce bir git 100 günlük ortalamadan onayını al. Yani burada 100 günlük ortalama onayı da 273.74 dolardan net bir şekilde onayımızı almış durumdayız. Şimdi peki artık buradan sonra ne düşünülmeli? Muhtemelen biz yarın da 276 dolar ila 273 dolar aralarında git gel yaparak ayı kapatacağız. Şimdi tekrar TL bazlı grafiğimize dönelim. Oradaki aylık görüntümüze gidelim. Şimdi nihai sonuçta bir aylık kapanış alacağız. Burada ortalamalardan da ben kurtulayım müsaadenizle. Yani aylık kapanışımıza göre şöyle bir atlayalım ki ekran olarak. Yani arkadaşlar geçen ay çok güzel bir kırmızı bar çubuğu. Şimdi biz bu geçen ayın ve bu ayın totaline baktığımızda değerli arkadaşlar zirve noktası itibariyle, yani geçen ayın en zirvesiyle bu ayın en dip noktasını aldığımızda biz halen trende girmedik arkadaşlar. Yani 8080 o yüzden bizim için çok önemli oldu. Ve biz mutlaka ve mutlaka bu aylık kapanışımızı yarın ayın 30'u biz aylık kapanışımızı biz ne yapmamız lazım? 8080 üzerinde ya da hani geçemezsek bile 8080 civarında 2 Fibonacci aralığında bir kapanış alabilir isek en azından yeni aya belki de kopuş boşluğuyla devam edeceğiz. Bilemiyoruz ama 8080 çok önemli olacak yarın için arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, endeksle ilgili kafamız rahat. Yani ben açık konuşmak gerekirse hani indikatörlerle de baktığımızda özellikle bizim bir Red Soldier'ımız vardı. İsterseniz hemen ona bir gidelim. Ya da öncelikle Kaufman nezdinde hani bizim meşhur Kaufman'ımız günlükte üstünde miyiz? Evet, üstündeyiz. Artık burada Kaufman ortalamasının üzerinde olan bir endeks haftalıkta ve günlükte üzerinde ise çok da söylenecek bir şey yok. Trendimiz artık oluşmuştur diyebiliriz. Ama bizim için düzeltmenin bittiği bölgedeki trend başlangıcı 8080'dir arkadaşlar. Buradaki hareketler majör oyuncular için evet trend devam ediyor diyebiliriz. Ama günlük alsat yapan, orta vadeli alsat yapan arkadaşlar için asıl trendin 8080 üzerinde başlayacağını tekrar tekrar ifade etmiş olalım. Yani şimdi burada Kaufman ortalamamızı gördük. İsterseniz bir de Red Soldier'dan bahsetmiştim. O gelsin. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bizim buradaki indikatörümüz bize trendin mevcudiyetini net bir şekilde söylüyor. Evet, trenddeyiz. Hatta ben 4 saatlik time frame'e döneyim. Çünkü burası kızarmıştı. Bizim trendimiz yukarıda, negatif trend olduğunda biz yukarıda noktalarımız yanıyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi artık burada son 2 günlük periyotta bizim trendimiz yandı arkadaşlar. Yani pozitif trendimiz yandı ve renk dönüşümünü de sağlamış olduk ki burada bulut üzerinde olmamız gayet pozitif. Aynı zamanda kırmızıdan maviye, maviden de yeşile dönüyor olmamız para girişini gösterir ki bu da güzel. Hem trendimiz yandı hem pozitif para girişi görüyoruz. Endekste basit seans içi düzeltmeleri umursamamak lazım. Aylık kapanışımızı alacağız. Muhtemelen long pozisyonlar devam edecek. Biz buradaki yükselişimize devam edeceğiz. Görüşü ben de hakim arkadaşlar. Şimdi burada bir konuya değinmek istiyorum. X-Bank görüntüsüne arkadaşlar. Şimdi bankacılık endeksinde istenilen hareket bir türlü gelmiyor. Şimdi burada bir gap boşluğu oluştu. Bu indikatörden kurtulalım. Ama hani burası kapanmak zorunda mı? Bence bankacılık endeksinin üzerindeki baskı bu arkadaşlar. Ama biz teknik dışına çıkmayalım. Zirve düzeltmesi itibariyle bankacılık endeksi eğer 8327 üzerinde kalıcı olabilirse formasyon çalışıp yoluna devam edecektir diye düşünmek lazım arkadaşlar. Şimdi bankacılık endeksine baktıktan sonra arkadaşlar özellikle XTÜMY endeksine gitmek istiyorum. Bugün neden bu kadar çok dövdüler? Hakikaten yani acaba buraya bir ikili tepe mi yapıyorlar? Bugün çok sert dövdüler XTÜMY'yi. Şimdi buranın ben dolar bazlı yani ölçeklendirilmiş görüntüsüne bakmak istiyorum. Onu da hemen hızlıca şöyle açmaya çalışayım.
Değerli arkadaşlar, biz buradaki majör resmimizde ne vardı? Arkadaşlar çok güzel bir formasyon oluşumu vardı aslında. O formasyonun genel görüntüsüne doğru şöyle gidecek olursak. Şimdi arkadaşlar bakınız bizim XTÜMY endeksinde hatta aylık kapanış alacağız. Burada çok güzel bir formasyon oluştu. Yani bugünkü XTÜMY dayağı ne için baskılanıyorlar? Artık ben buradan şunu da anlıyorum. Bu sim formasyonunun arkadaşlar 1, 2, 3 tane hedefi vardır. Yani 3 tane gidilecek hedefi vardır. Bu hedeflerin hiçbiri gelmiş değildir arkadaşlar. Yani bugünkü baskılama önümüzdeki ay endeksin geneline yayılacak bir hareket görebiliriz. Ben burada bunu okuyorum. Bu da pozitif görüntü bizim için. Yani burada yarın peki bir daha indirirler mi? İnebilir. Yarın da XTÜMY'yi baskılayabilirler. Ama nihai sonuçta biz buranın onayını almıştık. Bir daha onay alma isteği olur mu? Zannetmiyorum. İnşallah bu onayı tekrar istemezler. XTÜMY endeksinde evet tam nokta atışı gittik. Altın oran temasımız direnç oldu. Muhtemelen belki 991 dolarlardan bir formasyonla dönmek isteyeceğiz ama burayı da artık yavaş yavaş yeni ayda pozitif alana geçtiğini, genele yayılan bir alım görebileceğimizi ümit ediyorum. Değerli arkadaşlar, HRC fiyatlarına değinmiştik. Özellikle bir haftalık kapanış alacağız ki 1000 dolar üzerinde kapanış geliyor çok şükür. Biliyorsunuz bu dün itibariyle %16'lık bir yükseliş oldu. 996 dolar üzerindeki kapanışların çok çok önemli olacağını bahsetmiştik. Umuyorum artık burada bu kapanışı alırız ve aylık kapanışımız da bu W paternine dönüşürse muazzam olur ki demir çelikler için önemli olacaktır. Demir çelik demişken hemen bir Ereğli'ye gidelim. Ereğli'de dolar bazlı grafikte bir kırılım geldi arkadaşlar. Ona da bir değinelim. Hemen şöyle öncelikle TL bazlı grafikte Ereğli'nin zirve düşüşünün arkadaşlar ne kadarını geri aldığına bir bakalım. Fibo 38 noktasına kadar geldik. Bu düzeltmeyi yaptık.
Bir 43.66 direncimiz var yukarıda arkadaşlar. Tabii bunun yanı sıra dolar bazlı görüntüsündeki teknik kırılıma da değinelim. İsterseniz hemen günlük grafiğimize gidelim. Bu miktar satışlarının olduğu bölgeye kadar uzanacak olursak arkadaşlar dikkat edin. Bu bölgeden itibaren Ereğli'de çok can yakıcı bir görüntü oluşmuştu ve artık buraya konsantre olacaksak Ereğli'de teknik kırılımın geldiğini görüyoruz. Özellikle de böyle tam da HRC fiyatlarının 1000 dolar üzerine çıkması, bu teknik kırılımın zamanlaması bakıldığında bir üstteki Fibonacci seviyesine %15'lik bir getiri sağlayabilir ki HRC fiyatlarındaki yükseliş miktarı da %16 idi. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Şimdi bir Sasa'ya gidelim. Sasa'da neler oluyor? Sasa ayrıcalıklı şirketler <laughs> arasına girdikten sonra özellikle güzel 4 günlük güzel bir maceraya başladı diyebiliriz. Burada Sasa'daki beklentimiz ne olabilir? Evet, biz bu bölgede bir formasyon çalıştığımızı düşünüyorduk zaten. Artık yavaş yavaş belki düşe kalka da olsa bu dördüncü teması yapıp kırılım yapıp yapmaması gerektiğini göreceğiz. Ben kırabileceğini düşünüyorum. Tabii Bankof'un satışları ön plana çıktı ama TEP geldi aldı. Burayı izleyeceğiz arkadaşlar. Yani bizim bu bölgede eğer çok hızlı gidersek 57 seviyelerine kadar gideriz. Ama burayı bir ortalamalar nezdinde görmekte fayda var. Çünkü neden? 200 günlük ortalama üzerine çıkamayan Sasa ortalamasının üzerine attı. 200 günlük ortalama, 100 günlük ortalama zaten konsolide bir şekilde yan yanaydı. Artık 200 günlük ortalama üzerine attı. Neler olabilir? Geri çekilebilir mi? Evet, 48 TL'ye kadar, 47.68'e kadar geri çekilmesi tekrar alıcı geleceğini görürüz ki 200 günlük ortalaması üzerinde tutunması önemli olacaktır buradaki görsele göre. Yine Hektaş konusuna değinelim. Hektaş'ta değerli arkadaşlar burada da bir formasyon görüntümüz vardı. Hektaş tabi Sasa'ya göre biraz daha geri planda kaldı diyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar bu bölgede bir teknik düşen kırılımına ihtiyaç var.
Bunu yapabilecek miyiz? İşin doğrusu ben de merakla bekliyorum. Yapması gerektiğini de düşünüyorum. Şimdi neden? Neden? Arkadaşlar artık burada minörde bir ikili dip paterni oluştu. Tabii ne kadar güvenmemiz lazım? Aslında burası bir W mudur? Bir ikili dip midir? Ben ikili dip olduğunu düşünüyorum. W paternidir. Biz buradaki ikili dip paternlerinin minör olması önemli değildir arkadaşlar. Önemli olan dip formasyonu olup olmamasıdır. Evet, orta band davranışlarına baktığımızda çalıştı, onayını aldı, orta banttan direnç oldu. Şimdi artık burada gıdım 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 kırılımı yapıp yapmayacağını izleyeceğiz. Muhtemelen yarın Hektaş'ın 23.60'ları test ettiğini görebiliriz. Aşağıda 22.48 destek olacaktır arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar Ereğli demiştik, Sasa demiştik, Hektaş demiştik. Bir de Koza altına bakalım. Koza altında biliyorsunuz ons altın hareketlendi. Orada bir teknik kırılım yapmak üzere. Özellikle ons altın kanadında biz şey diyorduk, hatırlarsınız arkadaşlar. Ne diyorduk? Ons altın tarafında 2000, çok özür dilerim. Evet, 2040 mıydı? Bir bakacağım hemen. Çok özür arkadaşlar. Evet, 2040 diye hatırlıyorum ama. Evet, formasyon kırılımı gelmiş. Artık net bir şekilde 2066 kırılımını bekleyeceğiz. 2011 kırıldı. 2066 kırılırsa büyük formasyona gider değerli arkadaşlar ons altın tarafı. Şimdi buradan tekrar koza altına gidelim. Değerli arkadaşlar koza altında neler oluyor? Koza altında artık biliyorsunuz bu bölgede bizim bir beklentimiz vardı. İşte formasyon çalışacak, burayı sağ tarafı yapacaklar. Ya piyasa o kadar acımasız ki hakikaten bakıldığında burada teknik düşen kırılımı oldu. Yukarıda içinde çok küçük yatırımcı var. Piyasa müsaade etmiyor vesaire derken buraya ters bir filama yaptılar. Yani burayı yapan da Bankof'un ta kendisi. Bir bayrak formasyonuyla tekrar hedefe geldik. Şimdi artık burada koza altınla ilgili söylenebilecek tek bir şey varsa arkadaşlar bu trend desteğini tekrar bir revize edelim. Evet. Böyle.
Nizami temaslarımız olsun. Evet, 1, 2, üçlü temas sonrası burada koz altının artık bir formasyon için yukarı gidip formasyonunu büyütmesi düşüncesi oluşmalı yatırımcıda. Bakıldığında artık şöyle bir üçgen içerisindeki hareketlerini izleyeceğiz. Yani minörde bu bölgede bir düşen kırılımı tuhaf da olsa bir şekilde geldi. Normal şartlar altında biz bu kırılımı şöyle bekleriz değil mi arkadaşlar? Şu bölgede oranın onayı alındı arkadaşlar. Şimdi biz buranın onayını aldıktan sonra bir de bu bölgede bir kırılım gördük ki bugün oranın onayını da aldılar. Artık her yerden onay ala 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 işin cılkını çıkardılar ama normal karşılamak lazım. Bir aylık kapanış alacağız. Yani koz altının artık 34-35 bandına doğru hareketi bence başlamıştır. Bir de Alkim'e değinmek istiyorum. Alkim'de de bugün güçlü durdu. Ben de merak ettim. Açtım baktığımda Alkim'de de bu bölgede bir teknik kırılım gördük ve kapanışta nasıl olmuş şöyle bir bakalım. Evet, şöyle alabilir. Yani bu kırılımı kabul edebilir miyiz? Yarın izleyeceğiz. Üzerinde kalıcı olur ise 37.70 üzerinde Alkim'de bu bölgede kırılımını yapmış diyeceğiz arkadaşlar genel görüntü itibariyle. Şimdi <clears throat> kıymetli arkadaşlar, bugünkü yayınımızı neden böyle yaptık? Özel bir işim, münasebetim sebebiyle kıymetli annem bugün misafir bana Elazığ'dan getirdik. Kış ayında yanımızda misafir edeceğiz başımızın tacını. O yüzden yayını yarına bırakalım. Ama endeks içinde BORSA GAKKOM nerede kaldı? Gelmedi, bizi <laughs> yarı yolda bıraktı olmasın. Şöyle bir piyasa analizi yapmış olalım. Sevgili arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Selametle efendim. Sağ olun, var olun.